İşçi bayramının ne niyetle kutlandığı, amacı, nereye varmasını istedikleri çok önemli. O yüzden hani kategorize ettiğim zaman emekçileri ben ne kadar emekçiyim? Onlar kendini nerede görüyor ve ben kendimi nerede görüyorum? Hem işçi anlamında hem emek anlamında sektörel olarak, olarak o kadar farklı farklı emekçilerimiz var ki bunu bir çatı altında bir Mayıs'ta toplamak zor bir şey.
Peki işçi deyince aklına ilk ne geliyor?
E, işçi deyince neden bilmiyorum ama bana ilk aklıma gelen amele geliyor.
Beden gücünü kullanan kişi konumunda bir işçi canlandırıyorsun gözünde.
Evet, bizi çünkü o şekilde herhalde şekillendirmişler. E, hep sahada çalışan insanlara işçi olarak şu an bakıldığı zaman evet ben de işçiyim, ben de emekçiyim. Benim annem de evde ev hanımı olmasına rağmen bir emekçi, bir işçi. Ama biz hiçbir zaman bunu sanki böyle anlamlandırmamışız. Zihinlere bu şekilde kazımamışız. En zorda kalanlar, çalışma hayatının en zoruyla karşılaşanlar deyince benim aklıma işçi geliyor. Ben işçi miyim dediğim zaman
Ama orada bir ve ibaresi var. İşçi ve emekçi.
ve işte ne kadar emek, neye emek ve nasıl emek verdiğinizle alakalı emeğin içi o kadar çok anlamlandırılabilir ki. Güvenlik görevlisi de bir emekçi ya da işçi. Genel anlamda her şeyi düşünebiliyor muyum? Her işçiyi düşünebiliyor muyum? Her zorluğu düşünebiliyor muyum? Bu bayram bir emekçi ve bir işçi olarak kutlarken benden çok daha zor şartlarda çalışan insanlarla birlikte omuz omuza aynı enerjiyi hissediyor muyum? Ya da ben onlardan kendimi daha fazla mı üstün görüyorum? Çünkü emek dediğin şeyin zihinsel emeği var, ruhsal emeği var, bedenen bir emeği var. Biz bunun farkında mıyız? Birileri benim için der ki masa başı çalışıyorsun, sıcakta çalışıyorsun, senden daha rahatı var mı? Öbür taraftan ama benim aldığım maaş görmez. Çünkü benim de çalıştığım iş yükü kadar vermiş oldukları bir maaş var. İnşaat işçisi ve fiziksel olarak daha çok yoruluyor. Ama eve gittiği zaman zihinsel yorgunluğunu atabilecek bir alana bile ihtiyaç duymuyor. Çünkü işini işte bırakabiliyor. Ya benim bir üst level yöneticilerim var. Üst level kısmına geldiğim zaman yöneticilerimde işi sahiplenme kısmı var. Hayat, yani yaşam dengesiyle iş dengesini kuramayan insanlar var. E, hayatından çalıp kendini işine adayan insanlar var. O yüzden işçi bayramında ilk akla gelen kısımlarda çok ucu açık bir soru.
Peki işçi ve emekçiler bayramı mı tabiri mi daha uygun şu anda, yoksa işçi ve emekçiler günü mü daha uygun?
O günü Kimin ne niyetle yaptığıyla. Şimdi bayram günü kutluyoruz biz.
Bayram olabilmesi için öncelikle bir tad alınması gerekiyor. Ondan sonra bayram olması gerekiyor.
Genel olarak bayramlara baktığımız zaman resmi bayramlarda, dini bayramlar diye ayırdığımız bir şey var. Bu bir Mayıs'ta ve
Hepsinde bir zafer var ama hepsinde bir mutluluk öğesi var.
ya evet, yani ruhsal olarak sizi oraya çeken bir şey var. Yani ben dini bayramlarda inancım gereği o günler yaklaştığında e, o günler beni besliyor, ruhumu besliyor. Enerjik hissediyorum. O günü iple çekiyor. Resmi bayramlara geldiğiniz zaman zaten hepsinin anlamının altında sizin dediğiniz gibi öncesinde bir zafer var. Ve ben o zaferi gerçekten kutluyorum. bir Mayıs'ta ben neyi kutluyorum? Ve artık son zamanlarda zaten ülkemizde kutlama olarak değil, insanların hak aramak üzere çıktıkları o meydanlara kendilerine açıklayabilecekleri alan bulabildikleri, pankart açabildikleri bir hal aldı ki son zamanlarda asıl meydanlar dediğimiz Taksim Meydanı'nda bile biz bu kutlamaları görüyoruz. Demek ki bir bayram değil artık. Bir korku, bir kaygı taşıyor.
Ne derler? Toplu olarak kendi sorunlarını e, yöneticilere karşı aktarma günü olarak kullanılıyor.
Bugün sosyal medyayı açtığımız zaman birçok yerde atanamayan öğretmenler, ülkemizde atanamayan öğretmenler kutlamak için yine çıkmayacaklar. Yine pankartlarını açacaklar ve haklarını isteyecekler. İşte emek, öğrenci de bir emek sarf etti, yıllarını verdi. Ve emeğine karşılığını bugün alıyor. Bırakın hani para kazanma, bırakın işçi olma, bırakın öğretmen olma, bir meslek sahibi olma. Zaman kadar kıymetli hiçbir şey yok. Dört yıl boyunca ya da beş yıl boyunca eğitim süreçlerindeki kısımda o, o emeklerinin karşılığını almak istiyor.
Herkes bir emek veriyor ama bunun karşılığı yok. Karşılığı olmayan bir şeyde de bu bayram olmaktan çıkıyor. Bir şikayetin dile getirme günü oluyor.
Evet, bir bayram ama neyin bayramı? Fikirlerimi belki paylaşabileceğim o alanı bulabilme bayramı. Çünkü onu da bulamıyorsun.
Ve şu an çevrende emekçi polisler oluyor. Yerine göre emekçi jandarmalar olacak. Herkes emekçi ama diğer kişiler birbirlerine girmesin diye ya da fazla münakaşa çıkmasın diye onlar da orada emek harcayacaklar ama belki de kendilerinde bir emekçi olduğunu bilmeden.
Aynı yöne bakmak. Herkesin birbirine karşı empati duygusunu geliştirebilmek en büyük, en önemli. Ben masa başında çalışan bir işçiyim. Yani bugün adına beyaz yaka diyorlar. Sektörün vermiş olduğu, bulunduğu statü gereği e, beyaz yaka demişler. Ama bana göre işçiyim.
Hesap verme noktasında herkes farklı farklı hesap veriyor.
Aynen. Bunu görebilmek, aynı yöne bakabilmek. O aynı yöne baktığınız zaman işte dediğiniz alanda kolluk kuvvetleri zaten e, psikolojik olarak bir bayram kutlanacak edasıyla gittiği için belki o bayramda bir job ya da ne bileyim bir kalkan tutmak yerine O, oradaki insanlarla birlikte halay başını çekecek belki.
Böyle olması gerekiyor aslında bir bayramsa. Ya da girerken karanfiller dağıtılsa, çiçekler dağıtılsa.
İşte ama öyle gelebilecek. Ha, şöyle bir durum var. Bir, e, orada kolluk kuvvetleri diye gidecek olan kişilerin hangi psikolojiyle oraya gönderildiği, oraya bayram diye giden insanların karşılaşabilecekleri güvenlikle ilgili nasıl bir psikolojiye kendilerini hazırlıyor. Bayram niyetiyle her iki taraf gitsin zaten dediğiniz gibi ama olur. Öbür biri diyor ki ben hangi güvenlik gücüyle karşılaşacağım? Ben bir pankart açtığımda ya da müziğin sesini biraz açtığımda ya da sesim biraz yükseldiğinde nereden bana? Bu, şimdi bu psikolojiyle gidiyorsunuz. Zihin bu yönde ilerliyor. Öbürü de bir taşkınlık olursa ben nasıl müdahale edeceğim? Jopla mı? Biber gazıyla mı? Yoksa kendimi mi koruyacağım?
Aslında hiçbir şey hazır değil. Çünkü o anda emekçi orada yer alırken bazı emekçi dediğimiz insanlar da kendi çalıştıkları yerden izin alamayacaklar. Mesela restoran çalışanları ya da A V M'lerdeki o restoranlardaki çalışanlar izin alıp oradaki bayrama ya da gün kutlamalarına gidemeyecek. Ama emekçiler günü ya da bayramı diyoruz buna.
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben yani resmi tatilden faydalanan çalışanlardan biriyim. Ama ben girdiğim o alanda güvenli bir alan olmadığını düşündüğüm için kendim bile kutlamaya katıldım.
Çünkü hep ortamı bozacak birileri olacak o tür yerlerde.
Yani bunun ucu çok açık. Zaten hani gerçekten kutlamak için giden insanların dışında o kutlamayı gerçekten protesto etmek için gönderecek insanlar da var. Buna hazırlanmış olan insanlar da var. Biz bayramlara hazırlanmıyoruz. Kurban Bayramı geliyor. Şimdi herkesin Kurban Bayramı'na hazırlanma şekli bir mi? Değil. Ben dini inancım gereği o gün hangi kurbanı keseceğim diye düşünüyorum.
Ve diğer adı maddi imkanı.
Evet, evet yani öbürü tatil yapacağım diye der. Öbürü inancı gereği zaten onu bağlamaz. Hiçbir şekilde o bayrama hazırlanmaz. Ama bir tatil, bir bayram havası bir şekilde sirayet eder. İnanan da inanmayan da aynı coşkuyla.
Ama şu an öyle o tür bir hazırlığı görmüyorsun hiçbir yerde. Görmüyoruz. Kimin nasıl o, o kişilerin ya da o düşünce olan kişilerin nasıl meydanlara ineceğini hiç kimse tahmin edemiyor.
Görmüyor. Uzun zamandan beri görmüyoruz. Evet. Ama gerçekten iyi bir şeyler olacağına bayram olmasını isteyen insanlar bence o saldırı içinde.
Ama bayram, bayram olabilmesi için de herkesin fakirlik sınırının üstünde maaş alması, aile geçimini iyi sağlaması, iyi şartlarda çalışması, hakkının verilmesi gerekiyor.
Bunlardan biri benim mesela. Adalet diye bir şey yoktur derler. Ben adaletin sonuna kadar olduğuna inanan insanlardanım.
Bugün yok dediğiniz yerde, başka silüetlerde farkındalığınız olmadığı için fark edemediğiniz adaletinizi yaşarsınız. Yani bu maddi olur, manevi olur.
Bu patronlara bir gözdağı mı?
Patronlara gözdağı değil, bu çalışanlara da gözdağı.
Bütün şirketler, şirket olarak işçileri birlikte o meydanlara inseler, patronlar da işçileri birlikte halay çekseler, oynasalar, eğlenseler daha güzel olur.
Sizin dediğinizden ben şunu çıkartıyorum. bir Mayıs, ben motivasyon etkinliği olarak özellikle çalışanlarımla birlikte o günde o motivasyon etkinliğini yapmak üzere bir organizasyon yaparım. İlla bir yerlere gidip de pankart açıp da bir şeyler yapmama gerek yok. bir Mayıs'ta piknik organizasyon, en basitini söylüyorum. Her şey bireyselde başlıyor ve o bireysellikte insanlara vizyon ve bakış açısıyla başlıyor. Bu zamanla da birbirine sirayet ediyor. Etik değerlerin aslında bizdeki karşılığı ahlaki değerlerin, ruhsal hastalıklar farkında olmadığımız bir ruhsal hastalık, o dengelerin bozulduğu. Şizofreni bir insanla mecbur kalıp hayatımızı devam ettirdiğimiz sürece şizofrene yatkınlığımız artar. Ahlaki değerler veya insani erdemli dediğimiz değerlerde bulaşıcı bir hastalık gibidir. Genel bir bakış açısı vardır ya, hepimizin aslında ortalaması o bir arada bulunduğumuz beş kişiden ibarettir. Bunu insanlar genelde zeka olarak bakarlar. Hayır, sadece zeka olarak bakamaz. Erdem olarak da bakabilirsiniz. Bir erdemli insanın hareketinden dolayı size bu bulaşır. Yani iyilik bulaşıdır, gülmek bulaşıcıdır. İşte bunun tam karşılığı olan kötülük de bulaşıcıdır. Somurtmak da bulaşıcıdır. Her şey bireyselde başladığı için kişilerin bireysel olarak önce mutlu olması gerekiyor. Mutlu olduktan sonra kendi mutluluklarını ve kendilerini sevmeye başladıktan sonra etrafındaki insanları sevip o mutluluğu paylaşmaları için alanlar yaratması gerekiyor. Ve dediğimiz kısımdaki o bir Mayıs'ta bütün şirketlerin etkinliklerine tatil gözüyle bakmaksızın gerçekten bayram gibi kutlaması için böyle zihniyetlerin. Ama bu şirketlerin de bugünkü insanların da sadece şu suçu değil. Biz bunu yavaş yavaş farkında olmadan içimize sindirerek kabul ettiğimiz kötü bir hastalık haline gelen bir yaşam biçimine çevirdik. O yüzden bireysel olarak mutlu olmadığımız için toplu olarak bir araya gelip oradan bir mutluluk çıkartamayız. Oradan bir bayram çıkartamayız.
Bu güzel bir ders aslında.
Bunun için şunu dememek gerek. Bu çok önemli. Ben tek başıma ne yapabilirim?
Ama herkes aynı düşünüyorsa, herkes bir araya geldiği zaman o güç herkese her şeyi yaptırabilir.
Herkes aynı düşünemez.
Ama şu var.
Ama yaklaşabilirsiniz. Yani iyi olana yaklaşabilirsiniz. Herkesin aynı düşünmesini beklemek
Rıfat, benzer düşüncelere sahip olanlar bir, bir araya geldikten sonra söz geçirme Şeyleri de artar.
nasıl Bulacaksınız? Nasıl bulacaksınız? Aynı düşünen insanları, benzer düşünen insanları nasıl bulacaksınız? İlk önce buradan başlamak gerekiyor. İnsanlar iletişimden ve etkileşimden kaçıyorlar. Bunu bilin.
İşte burada da reklamımızı yapalım. De Hayde nokta com'da buluşacağız.